Bir gün herkes scooter'a dönecek abi. Maxi Rider'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz vitesli motosiklet mi yoksa otomatik motosiklet mi? Bunları inceleyeceğiz. Bunların artı yanlarını, bunların artı yanlarını, bunların eksi gördüğünüz yanlarını, bunların eksi gördüğümüz yanlarını hep birlikte toplayıp güzel bir inceleme yapacağız. Bunun için de bir tane arkadaşım benimle. Hadi hep beraber o incelemeye gidelim. Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün dediğim gibi vitesli ve vitessiz motosikletleri inceleyeceğiz. Yani niçin bunları tercih etmeliyiz ya da niçin bunu, niçin bunu tercih etmeliyiz? Bunları hep beraber konuşaraktan karar vereceğiz. Doğaç arkadaşım benimle. Hoş geldin Doğaç.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Merhaba. Sen R25 kullanıyorsun.
Aynen.
Benim bildiğim kadarıyla sende scooterlara, yani vitessiz motosikletlere karşı hani bir ön yargı var. Çünkü genelde bunları kullananlar diyorlar ki işte scooter'ı nasıl kullanıyorsun? İşte bir motosiklet hazzı yok. Ne bileyim depo bacağımın arasına girmezse <laughs> öyle muhabbetler var. Yani senin bu konudaki düşüncelerini merak ediyorum. Çünkü hiç scooter kullandın mı hayatında?
Evet, kullandım. Bir zaman kısa bir dönemde scooter'ım vardı. Yani çile çektirdi zaten. Bana da o zaman da çile çektirdi. Ondan sonra da zaten ne istedim ne hevesim kaldı.
Küçük bir scooter mıydı?
Küçük Çin malı bir scooter'dı.
Ha, Çin malı bir scooter'dı. Başını ağrıttı biraz.
Başımı ağrıttı, üzdü beni yani.
Ondan sonra vitesli motosikletlere devam etmeye başladın.
Evet.
Peki sana şöyle bir şey sorayım. Yani bu vitesli motosikletlerde mesela ben şahsım adına ben vitesli motosiklet sevmiyorum. Arabada da vitesli araba sevmiyorum. Ya benimki bastım mı gidecek, frenler elimin altında olacak. Çünkü ayak freni, işte ayarlaması, ön freni falan bana onlar gelmiyor. Ben mesela yani bastım mı gidecek, bastım mı duracak abi. Senin bu konudaki düşüncen nasıl?
Vallahi abi ben daha çok çile çekmeyi seviyorum.
Ha.
Yani uğraştığı bu vites olsun, fren olsun. Bunlarla uğraşmayı seviyorum. Yani bunda scooter'da evet bunun da kendine göre artısı eksisi var ama duyguyu yakalayamıyorum yani. İçimdeki Apache uyanmıyor yani.
<laughs> O duyguyu yakalayamıyorsun.
Bu scooter'la. <laughs> Aynen.
Peki abi bunların artı yanlarını ve bunların artı yanlarını konuşacak olursak Şimdi sen güzel yakan bir motosiklet kullanıyorsun. R25 hani kendi klasmanında en çok yakan motosikletlerden bir tanesi.
Yani evet.
Scooterlar hani onlara göre nasıl diyeyim sana, özellikle buna göre yarısı kadar anca yakıyor. Çünkü 3-3,5 litre arası yakıyorum.
Evet.
Sen bunda
Yani şehir içinde 4,5-5 arası yakıyor.
5 litre arası yakıyor. Yani ekonomi derseniz bu tarafa geçeceksiniz. Son sürat ve ara hızlanmalara geçelim şimdi.
Yani ara hızlanmalar zaten R25 için gayet yeterli, fazlasıyla yeterli bence.
Çift silindir.
Yani çift silindir yani 250 cc sınıfında ve supersport kategorisinde bence bir şey ya ikon gibi oldu yani.
Nimet bu ya. Aynen bu yani bir marka oldu, anlatabildim mi?
Aynen öyle.
Hani bunu bu sene de büyük ihtimalle yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Yenileyecekler. Ha, onu da inceleyeceğiz yeri gelince ama şu motosiklet yani gerek satış rakamları ne bileyim gerek istek, arzu, hız tutkunları için küçük sınıf kategorisinde, supersport kategorisinde bir markaya döndü diyelim yani. Peki abi şimdi yakıt dedik, bunda az bunda çok.
Evet.
Şimdi şöyle bir şeye geçelim. Bizde bir kayış var. O kayış kapalı bir kutunun içerisinde <laughs> alabildiğine gidiyor. Hani 20.000 kilometre ortalama görüyorlar bunun için.
Evet.
Hani bunun 24.000'de değiştireni de var, 27.000'de değiştireni var, 18.000'de değiştireni de var ama 20.000 hani bunlar için ortalama bir kategori. Bunda zincir var. Bu zincirin artısı çok büyük. Özellikle tutunmada yani bastım mı o hızı hissettirmede zincirin artısı çok büyük. Bunda o his birazcık daha zayıf kalıyor. Peki o zincir, bundaki maliyetleri neler o zincirin? Yani bunun yağlanması, kopması, ne bileyim bunları nasıl baş ediyorsun? Kaç binde bir mi, yani kaç kilometrede bir bunu yağlıyorsun?
Yani ben bunu 500 kilometrede bir yağlıyorum genelde. Yani ilk 300 kilometrede bir yağlıyorum. Genelde yağlamaya çalışıyorum. 500 kilometrede bir de veya 500-700 arası o şekilde söyleyeyim. Mazot her seferinde temizliyorum. Ondan sonra tekrar yağlıyorum. Ama bu yağ konusunda da ciddi müzdaribim. Yani bu Würth'ün bir kuru zincir yağını aldım. Onu da yani buradan sesimizi duyan kim varsa uzak dursun. Yani yalanımız yok onda da, Allah için bir sprey yapmışlar. Kuru zincir spreyi diye geçiyor. Yani zaten sıkıyorsun, 5 dakika sonra sıkmış mısın, sıkmamış mısın?
Uçuyor gidiyor.
Uçuyor gidiyor mu? Yani özelliği o aslında. Kuru görünüyor. Bir de turuncu bir rengi var. Paslı gibi görünüyor. Her gelen abi zinciri niye yağlamadın? Zinciri niye yağlamadın? Ya zinciri yağladım aslında ama bir uçtu gitti mi? Duruyor mu orada? Anlamıyorum yani.
O bile belli değil.
Ondan öncesinde de Motul C4 kullanıyordum sürekli. Şimdi de yeniden sipariş ettim dün bir tane. Yani çünkü bu çileye artık daha fazla dayanamadım.
Dayanamadım.
Yani Motul'ler de 65 lira oldu. Şimdi biraz düşmüş fiyatı 50-56 liraya aldım dün.
Yüksek bir rakam.
Yani yüksek bir rakam.
Özellikle o temizleme spreyleri var ya. Onlar bir kere de bitiyor abi.
Ya evet.
Ben gördüm çünkü bizzat kendim de temizledim. Hani adam akıllı temizleyeceğim dersen bir seferde bitiyor o kocaman şey.
Evet. Bitiyor bitiyor, evet. Yani mazot işi görüyor. Mazot yağ uzaklaştırdığı için iş görüyor ama o spreyler yani o spreye girersek zaten yani zincire hiç bakma. 3-4 o spreylerden alacağına 2-3 tane veya o kadar oldu artık fiyatı. Bir tane zincir al yani zaten daha uyguna geliyor.
Yeni bir zincir. <laughs> Peki kopmalar nasıl oluyor bunda? Yani niçin kopuyor? Zinciri niçin kopartıyor? Hani Allah korusun koptuktan sonra dolanan zincirler bile var.
Var.
Hani bu kazaya bile sebep olabiliyor.
Evet.
Hani kopmaması için ya da nasıl bir şey uyguluyorsunuz buna, bu kopmalara karşı?
Yani devamlı işte yağlanması gerekiyor.
Ha, devamlı bir yola gittin geldin mi yağlayacaksın yani, anlaşılan mı?
Devamlı temizlenmesi gerekiyor. Evet. Yağlaman gerekiyor. Yani ciddi de sorun oluşturduğu söyleniyor. Yani adam işte ayağına çarpanlar, yaralananlar. Ben görmedim birebir böyle bir insan ama hep forumlarda okuyoruz. Olmuş yani böyle bir şey ama ben yaşamadım şimdiye kadar. Koparamadım daha şimdiye kadar ama gene de çilesi var yani.
Aman Allah korusun. Şimdi abi dedik ki kayış var. Hissiyatı biraz daha zayıf. Zincir var. Maliyeti yüksek. Şöyle bir şeye de geçelim. Abi sele var. Rahat rahat püfür püfür, anlatabildim mi? Hani <laughs> kıçını koy devam et. Hiç sıkıntı yok. Sele var. Oturuş pozisyonu birazcık daha yatıyorsun. Hani bana göre rahatsız, bilmiyorum. Hani sizlere göre nasıl da. Bana göre bunun selesi de rahatsız, oturuş pozisyonu da rahatsız. Sen ne diyorsun bununla alakalı? Yani bu hani bu motor için demiyorum. Yani bu kategorideki motorlar için söylüyorum.
Yani R25'in oturuş pozisyonu biraz daha rahat.
Biraz daha rahat öbürlerine göre.
Yani mesela neye göre söyleyebilirim? Çok zıt bir örnek vereyim. Hyosung GT250R'lara göre yani mesela o çok oturuş pozisyonu çok zor. Çok dönmüyor, gitmiyor. Ona göre yani bir supersport gibi zor kullanılan bir motosiklet değil ama ben sürekli uzun mesafe gidiyorum bununla.
Yatmıyorsun da.
İskenderun'da okuyorum. Mersin'de yaşıyorum. Adana'da arkadaşım var. Sürekli git gel git gel.
Hep bununla gidiyorsun.
Yani 100 kilometre yaptıktan sonra artık yani oturacak yerlerimi hissetmediğim oluyor yani. Bir kere hiç kalkmadan gidersen bir de öyle bir şey var. Hiç kalkmadan gidersen bir sıkıntı çekmiyorsun. Ama bir kere yani böyle ağrıdı mı acaba diye oynattığın zaman o zaten kafana takıyorsun onu.
Sıkıntı başlıyor.
Ağrı 3 ise 5 gibi hissediyorsun yani.
Ya uzun yolda aslında hani bunların da selesi rahat değil. Uzun yolda rahat bir seleyi yakalayabilmek aslında zor. Çünkü bunun için alternatif pet tarzı bir şeyler alıyorlar hani koltuğun üzerine. Yani uzun yolda hemen hemen hepsi sıkıntı, öyle söyleyeyim size. Şeyi de soracağım sana. Bunlarda bagaj yok.
Hayvan gibi bir bagaj var. Hani bununla alakalı yani mesela Arçın binecek, kaskın yok abi yanında.
Var, evet. Evet.
Her daim kaskla gezmiyorsun. Arkadaşın dedi ki beni şuradan şuraya bir bırak. Motorda kask yok. Hani arkadaşını almam diyemiyorsun. Alim bin desen hani onun sorumluluğu birazcık sana yükleniyor. Benim kaskım her zaman mesela bagajımın altında durur. Çünkü iki kask alıyor, artı ıvır zıvır alıyor. Hani bununla alakalı ne? Bagajdan yana hiç sıkıntı çektin mi?
Yani bagajdan yana ondan da yalanımız yok Allah için. Yani ruhsatın bir yaprağı anca sığıyor bagajın altına.
<laughs>
<laughs> Onun dışında scootercı arkadaşlarımız sağ olsunlar. <laughs> Gel bir <laughs> sağa sola bir yere gideceğimiz zaman, eşya taşıyacağımız zaman lebi derya yani.
Biz getiriyoruz zaten bir şey lazım olduğunda.
Ne koyarsan koy illa bir yerine alıyor.
Alıyor her şeyi.
Yani onun dışında da tabii bunu yaşıyoruz. Yani zaten motosiklete binmek, ya bazen düşünüyorum niye biniyoruz diye. Yani yazın terliyorsun.
Evet.
Kışın üşüyorsun. Yani giyinmesi dert, soyunması dert. Arabaya bin zaten. Ya bunların yerine zaten klimalı arabalar alınıyor yani. Otomatik klimalı arabalar.
Aynen.
Yani bu zaten bir çile ama böyle seviyoruz. O iki kat çile olsun diyoruz artık. Ne yapalım?
Ha, gözü kararttı motosiklet tutkusu için gözü karartıyorsun.
Vallahi aynen öyle yani.
Peki abi rüzgar alıyor mu? Çünkü cam yok denecek kadar az. Bu camların uzunu satılıyor mu? Kısası satılıyor mu?
Ya farklı farklı cam, ya markaların yaptığı farklı camlar var. Yani bana yeterli geliyor çünkü bende zaten bundan öncesinde Pulsar vardı. Onda evet, onda yani bunun iki katı rüzgar vardı.
Naked tarzı. Rüzgarı tam yaşıyorsun Naked'da.
Evet, beni bir rahatlattı yani buna geçince ama yine de
Ha sen buna daha şükür diyorsun yani.
vallahi şükür diyorum, o kadar da sıkıntı çekmiyorum. Sadece çok soğuk olduğu zamanlarda yani içime de bir şey koyuyorum. Genelde dergi tarzı bir şey koyuyorum burama. O zaman sıkıntı yapmıyor. <laughs> Koymadığım zaman ama şuram yani biz bu aralıkta bir yol gittim gene uzun yol. Yani şuram sanki yırtılıyor gibi hissettim. Ya o kadar soğuk olacağını kestiremedim.
O kadar soğuk oldu.
Bir şey yoktu buramda. En son kapandım yani motosikletin üstüne. 120 kilometre o şekilde geldim.
Evet cam da yani en azından scooter'da koruyacak bir cam var sizi rüzgardan. Ama bu sefer de mevzu neye dönüyor biliyor musunuz? Camdan korunuyorsun. Rahat gidiyorsun. Çok fazla hız da yapmıyorsun. O zaman abi hani motosiklet çok fazla bir cezbetmiyor. Ha buna geçecek olursak basıyorsun gidiyor. Rüzgarı da yiyorsun. Bacağının arasında depoyu da alıyorsun. Tam bir motosiklet havasını veriyor. Yani bunlar da birazcık daha yarım ama hani bunun da bir kendine göre bir motosiklet tarzı var olduğuna inanıyorum.
Ya bir dolaylılık var.
Çünkü ben tercihimi bundan yana kullandım. Yine bundan yana kullanacağım. Zamanı gelecek. Ben çok fazla vitesli motosiklet sevmiyorum. Ama tabii ki de bak ne diyorum? Vitesli motosiklette motosiklet hazzını daha yoğun yaşayabiliyorsunuz. Daha Ne bileyim yani hani elinizin altında daha fazla bir güç var. Çünkü vitesi düşürüp gaza asıldığınız zaman ne yokuş dinliyor, ne çekmeme dinliyor, hiçbir şey dinlemiyor. Ama bunda istediğin kadar çevir. O kavrama o kadar çevirebiliyorsa gazı o kadar. Yani fazlası yok. İstediğiniz kadar sen son sürat yapmaya çalış. Bunlar da o kadar. Mesela şöyle de bir örnek vereyim. 300 cc, 250 cc. Kaç beygirdi hocam bu?
36 beygir olarak girdi.
36 beygir. Bu da 31-32 beygir mi? Öyle bir şeyler olacaktı. Tam hatırlamıyorum. Şimdi bununla bu yan yana gitmiyor. Bu alıyor başını gidiyor. Bu arkasından geliyor. Yani bu ne demek oluyor? Zincirin işte o motor hissinin verdiği kuvvet bunda var. Bunda daha zayıf. Çünkü hemen baktığınızda bu 50 cc daha yüksek. Tamam birkaç beygir daha az ama bu 50 cc daha düşük olmasına rağmen yani bu alıyor başını gidiyor. Hatta buraya gelirken de birazcık Doğaç bizim elimize verdi. Bu <laughs> alıyor başını gidiyor. Ha, bu birazcık daha şeyde kalıyor. Çünkü bu işte dediğim gibi kavramanın gücü, işte kayışlı olması, otomatik olması. Hani bu size göre artı mıdır? Siz bu hissi istiyor musunuz? Siz bu hızları istiyor musunuz? Ya da ne bileyim işte yok abi ben benim gibi düşünüp de ya ben gideyim çevirdim mi gitsin, işte bıraktım mı dursun, rüzgar yemeyeyim, rahat olsun, eşimle bineyim. Bu tarz şeyleri düşünüyorsanız bu taraftan yana kullanacaksınız. Ama yok abi ben bastım mı gitsin. Rüzgar müzgar zaten rüzgarla sevişmek <laughs> istiyorum. İşte ondan sonra ben zincir yağlamaktan çok hoşlanırım diyorsan da tercihim bu taraftan yana olmalı. Yani iki motorun incelemesi bu şekilde oldu. Ben kendi şahsım adına dediğim gibi ben vitessiz sevdiğim için tercihim bundan yana kullandım. Doğaç arkadaşımız vitesli sevdiği için, hatta sen bir ara 4 silindir falan da bakıyordun.
Evet, onlara da bakıyordum. Yani yaz sezonuydu. Yazın zaten aldım bu motosikleti de. O zaman yani baktım belli başlı motorlar vardı. CSR 600'lere bakıyordum.
Phaser'da bakıyordun.
Fazer'lara bakıyordum. Yani bekledim bekledim o fiyata. Yani benim bütçem de biraz dardı. O fiyata istediğim ayarda motor bulamadım. Aradığım motorlar yani kilometresi düşük çıktı. Şasesi boyalı çıktı. Yani hiç daha ya sadece telefonla tertemiz diye satılan motorlardı.
Bunlar tertemiz diye satılıyor ha bu arada.
Yani o konuda da dikkatli olmak lazım. Daha birebir de hiçbir motorla motosikletle karşılaşamadık yani. De telefonda hayal kırıklığına uğrayarak bitti.
Ya daha millet şehir değiştirip gidiyor. Hani orada da hüsranla karşılaşan çok.
Evet, evet. Yani o dönemde de zaten Artık yani önceki motorumu satalı da bir buçuk iki ay kadar olmuştu. Artık dayanamıyordum yani bir şey almam lazımdı.
Bir şey, öyle oluyor değil mi? Bir gün bile bekleyemiyor aslında insan da hani bir ayı senin gibi hani dar bir bütçeyle güzel motor kovalarsan hani bir ay bekleyebilirsin ama benim param var ben gider alırım dersen bir gün bile bekleyemiyorsun abi, motor işi böyle.
Yani evet. Yani zaten gece gene Fazer GSR ilanlarına baktım yatarken sabah dedim ki yani artık almam lazım. Uyanır uyanmaz R25 ilanlarına baktım. İşte gördüm birkaç motosiklet Mersin içinde. Onu gittim baktım gün içinde. Ertesi sabah da aldım zaten bunu.
Ha, sen hiç dayanamadan
Yani dayanamadım artık daha fazla. Bekle bekle de ya ondan sonrasında gelen fırsatlar oldu. Yani artık geçmiş olsun.
ama artık geçmiş olsun. <laughs> Peki tabii ki de bir 4 silindirin yerini tutmaz da ama 4 silindire yakın da yakar.
Almış bulunduk yani. Yakıyor, seviyor yakıtı.
Aha aynen seviyor yakıtı. Hani bundan memnuniyetsiz olduğum bir konu var mı? Sana öyle söyleyeyim.
Yani şimdi uzun yolda ben bunu ciddi anlamda yani en az
Abi çok fazla bana göre yani bu motorlar çok fazla uzun yol motoru değil.
yani
Bilmiyorum yani hani ama bununla uzun yola gitmek bana birazcık hani eziyet gibi geliyor. Bununla gitmek de eziyet gibi geliyor. Çünkü artık 130-140 bandına alıştığınızda hani gaz arıyorsunuz daha da gitsin gitsin diye. Mesela bunda da 150-160 bandına alıştığınızda hani belki 180'i falan buluyordur. Tam olaraktan bilmiyorum. Onun hep bir söylentisi var da. Hani ondan sonra da hani bir gaz arıyorsun yani gitsin birazcık daha gitsin diye. Çünkü o hıza artık alışınca yani uzun yolda mı senin sıkıntıların var bununla alakalı?
uzun yolda şimdi yakıt anlamında söyleyeyim öncelikle. Yakıt olarak yani bir sefer bayağı ciddi uğraştım yani bu motor en az ne kadar yakabiliyor diye sürekli 90, 95, 100 aralığında düşük devirlerde gittiğimde 130 kilometre İskenderun Adana arası benim gittiğim yol 2.8 litre yaktı.
Düşük devirlerde. Çok güzel.
Ama şehir içinde yani işte bir iki gün önce benzin aldım. Şehir içinde biniyorum. O zaman çıkıyor 4,5-5 arasında.
Ya bir de sen mesela devirli kullanıyorsun.
Yani yok aslında. Bu aslında yani yüzde şöyle diyeyim %70'i normal, %30'u ara ara öyle bir gazladığımız olmuştur yani.
Normal yakıtını. Gazladığın.
Yani onda da şeyimiz yok. Seviyor. Yakıtı seviyor yani.
Başka diyebileceğim bir şey bunlarla alakalı hani yani niçin bu motoru almasın? Bu motoru hiç mi almasın? Bana göre var ya bir gün herkes scooter'a dönecek abi.
Ya
Dönecekler. Anlatabildim mi? Bir rahatlık arayacaklar. Senin hiç öyle bir düşüncen var mı şu an?
yani benim şöyle bir düşüncem var. Ben ya karşı karşı değilim bu motosikletlere.
İkinci motor.
Yani zaten Gerek teknolojisi gerek bagajı, rahatlığı bir evet güzel.
Şekli, şemali, özellikle bunlar aldı başını götürdü zaten.
Onun dışında ben ilk önce yani devamlı bir supersport motosiklet istiyorum. 600 cc olur, 1000 cc olur. Yani bir 1000 RR'ın olur. Yanına bunu isterim bir tane. Çünkü 1000 RR her gün ayıp olur yani her gün çıkmaya.
He. Çıkmaz. <laughs>
O zaman böyle bir şey düşünürüm isterim de yani. Ki kafama koyarsam da alırım zaten öyle bir şey. Ya hep öyle hayal ediyorum. Ama tek başına binecek bir motor değil benim için yani.
İnşallah. Ha işte bak mevzu buraya döndü. İşte scooter'a karşı adam, vitesliye karşı adam. Bunun en iyi kararını siz vereceksiniz. Bu konudaki düşüncelerinizi sizin de merak ediyorum. Yorumlar kısmına belirtseniz çok sevinirim. Kanala üye olmayı, abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum beni izlediği için. Görüşürüz.